Beşinci video dersimizde iç içe geçmiş parantezleri işleyeceğiz. Arkadaşlar, bir işlemde iç içe birden fazla parantez varsa işleme en içteki parantezden başlanır ve dışa doğru işlemlere devam edilir. Örneğin bakın burada hem şöyle yuvarlak parantez var hem de köşeli parantez var. O zaman biz ilk olarak içerideki parantezi yapacağız. İçerideki parantezde verilen işlemi yapacağız. İçerideki parantezde on artı on iki işlemi verilmiş. on ile on ikiyi toplarsam yirmi iki yapar. Şu şekilde yazıyorum. İşlemi de devam edelim. Şöyle tekrar yazayım. Köşeli parantez var elli. Eksi yuvarlak parantezin sonucunu buldum. Artık parantezi yazmaya gerek yoktur. Böylece işlemin sonucunu bulmuş olduk. Şimdi yüzü yazıyorum. Eksi elliden yirmi ikiyi çıkartırsak yirmi sekiz yapar. Böylece e, diğer bir parantezimizin de sonucunu bulmuş olduk. Zaten parantezler her zaman öncelikliydi. yüzden de yirmi sekizi çıkartırsam yetmiş iki yapar. Cevabı bulmuş olurum. İkinci örneğimizle devam edelim. İkinci örneğimizde yine iç içe geçmiş parantezler var. Bir de kuvvet var. Öncelikli olarak en içteki parantezden başlayacağım ve aynı zamanda kuvvetin değerini de bulabilirim. yüzden otuz altıyı çıkarırsak altmış dört yapar. Hemen sekizin karesini de bulalım. sekiz kere sekiz de altmış dört yapar. Şu şekilde yazıyorum. Şimdi elde ettiğim sonuçları bir düzenleyeyim. Eksi parantezimiz vardı, biz de yapalım. altmış dört aradaki işaret bölü altmış dört. Bu işlemin sonucunu bulacağız. Eksi on altıyı yazıyorum aynen. Eksi parantez öncelikliydi çünkü. altmış dördü altmış dörde bölersem bir yapıyor. İşaretleri aynı olan sayılar elde ettim. O zaman toplama işlemi yaparak aynı işareti yazıyorum. Bu işlemin sonucu eksi on yedidir. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Üçüncü örneğimizde birden fazla parantez var. Bu durumda en içteki parantezden başlamamız gerekir. yirmi ile dördü toplarsak yirmi dört yapar. Burada yukarıda gördüğümüz işlemi ayrı, altta gördüğümüz işlemi ayrı bir şekilde yapabiliriz. Yukarıda bakın elli beşten yedi çarpı dokuzu çıkarmamız gerekiyor. O zaman işlem önceliğine göre çarpma önceliklidir. yedi kere dokuz altmış üç yapar. elli beşten de altmış üçü çıkartırsam eksi sekiz yapacaktır. Şu şekilde buraya notumuzu alalım. Bölü diyorum. Burada yirmi ile dördü toplayıp yirmi dört bulmuştuk. yirmi dördü de üçe bölersek sekiz yapar. Şöyle bunu da yazalım. Burada eksileri çarpıyorum. Artı diyorum. Artı üç şeklinde yazıyorum. Eksi sekiz artı sekize bölersek eksi bir artı üç daha, işaretler farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkartıyorum. Büyüğün işaretini yani artıyı alıyorum. Bu durumda işlemin sonucu artı iki, iki yapar.
Dördüncü örneğimizle devam edelim. Önce kesir olarak verilen bölme işlemlerinin sonucunu bulalım. Eksi yirmi beş bölü artı beş. Buradaki işlemin sonucunu bulursak önce işaretleri bölüyorum. Eksiyi artıya bölersem eksi, yirmi beşi beşe bölersem beş yaptı. Şöyle parantez içine de alalım. Eksi üç çarpı köşeli parantezi yaptım. yirmi dördü on ikiye bölersem iki yapar. Artık bunun yerine iki yazalım. Eksi, eksiyi yazıyoruz. Parantez açtım. otuz altıyı dörde bölersek dokuz yapar. Eksi, buradaki beş ile ikiyi de çarpabiliriz. on yapar. Böylece işlemimizi düzenlemiş oluruz. Şimdi burada birden fazla parantez görüyoruz. Eğer birden fazla parantez görüyorsak ve bunlar iç içe geçmişse en içteki parantezden işleme başlıyorduk. dokuzdan onu çıkartırsam eksi bir yapar. Bu durumda bu işlem iki, buradaki işlem sembolü var, unutmayalım. Eksi eksi bire döner. Burada iki tane eksi yan yana geldiği için çarpılır. iki artı birden buranın sonucu üç yapar. Yani şuradaki köşeli parantezimizin sonucu üç yapacak. Şimdi bu işlemi tekrar düzenliyorum. Eksi beş vardı. Onu herhangi bir işleme tabi tutmadık. Duruyor. Eksi üç vardı. Arada çarpı var. Ve bu şekilde parantezin içinde üç bulmuştuk. Şimdi burada çıkarma ve çarpma işlemleri var. Öncelik çarpmanındır. O zaman öncelikli olarak çarpmayı yapıyorum. üç ile üçü çarparak yerine dokuz yazıyorum. Eksi beş, eksi dokuz işlemini elde etmiş oldum. İşaretlerimiz aynı. Topluyorum. Aynı işareti yazıyorum ve sonucu bulmuş oluyorum. Beşinci soruda bir çarpma tablosu verilerek bu tablodan elde edeceğimiz değerlerin işlemde yerine yazılması istenmiş. Öncelikle tabloyu inceleyelim. Tabloda A sayısının değerini bulmak için A ile aynı sütunda bulunan eksi iki sayısıyla A ile aynı satırda bulunan bir sayısını çarpmamız gerekir. Eksi iki ile biri çarparsak eksi iki yapar. Aynı şekilde B, C, D sayılarının değerini bulabiliriz. B'yi bulmak için aynı satırda bulunan üç ile aynı sütunda bulunan üç ile aynı satırda bulunan biri çarpıyorum. üç yaptı. C için eksi iki ile eksi dördü çarpıyorum. sekiz yaptı. Ve D için üç ile eksi dördü çarpıyorum. Eksi on iki yaptı. Şimdi bulduğumuz bu değerleri işlemde yerine yazalım. A ile başlıyoruz. A gördüğümüz yere eksi iki yazıyoruz. Sonra eksi var. Sonra kocaman bir köşeli parantez açıyoruz. A gördüğümüz yere eksi iki yazıyoruz. Eksi D gördüğümüz yere eksi on iki yazıyoruz. Ve paydaya geçiyoruz. Paydaya bakıyorum. İlk olarak C yazıyor. C yerine sekiz yazdım. Eksi B yerine üç yazdım. İşleme devam ediyorum. A gördüğüm yere eksi iki.
Çarpı, e, devam edeceğim ama parantez var. Unutmayayım, hemen şöyle parantezi yazalım. B gördüğümüz yere üç artı C çarpı D. C çarpı D'yi direkt çarparak da yazabiliriz ya da isterseniz direkt yazıp sonra da çarpabiliriz. E, işlem zaten yoğun. Bu nedenle çarparak yazmamız daha kolay olur. C sekizdi, D eksi on iki idi. Çarparsak onları eksi doksan altı yapar. Şu şekilde ben yazayım. Şimdi işleme devam edelim. E, ilk olarak burada kesir biçiminde verilen kısmı tamamlayalım. Yukarıya bakarsak eksi iki var burada. İki tane eksi yan yana gelmiş, artı yapmış, artı on iki yaptı. Yani eksi iki artı on iki işleminin sonucu on yapar. Burası dursun. Paydada ise sekizden üçü çıkarttığımızda beş yapar. onu beşe bölersek iki yapar. O zaman buraya direkt iki diye yazabiliriz. Başında da eksi iki vardı, eksi vardı. Bunlar da dursun. Daha sonra eksi ile eksiyi çarpıyorum. Bu eksilerin yerine artı yazıyorum. iki çarpı parantezi açtım. Burada parantezin içindeki işlemi incelersek üç artı ile eksiyi çarparsak eksi ve doksan altıyı yazarsak şu şekilde doksan altı olur. Parantezimizi kapatalım. Şurada da parantezimiz kapalıydı bu arada. Şimdi işleme devam edelim. İç içe geçmiş parantezler var. O zaman önce içteki parantezi yapmamız gerekiyor. Buranın sonucu üçten doksan altıyı çıkarırsak eksi doksan üç yapar. Daha sonra da iki ile çarparsak eksi yüz seksen altı yapar. Ve son olarak şu düzenlememi yapabilirim. Parantezin içindeki işlemin sonucunu buluyorum. Eksi ikiden yüz seksen altıyı çıkarırsam eksi yüz seksen dört yaptı. Burada iki tane eksi yan yana geldiğine göre çarpıyorum ve tek bir işaret yazıyorum. Ve eksi iki artı yüz seksen dört işleminde işaretler farklı olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. Büyüğün işareti olan artıyı yazıyorum ama artı yazmamıza gerek yoktu. Bu durumda cevabın yüz seksen iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi beşinci soruyla bu sayfayı tamamlamış olduk. Hemen arkasından siz ödevinizi yapabilirsiniz. on birinci sayfa ödeviniz. on birinci sayfadaki soruları çözüyorsunuz öncelikli olarak bu konuyla ilgili. Arkasından fasikülle ilgili testimiz geliyor. Testimizi çözüyorsunuz ve yapamadıklarınızı mutlaka dinliyorsunuz. Hedef full. Çok dikkatli okuyun. Tane tane yapın ve bir sonraki aşamamıza geçelim. Başarılar diliyorum.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.